İnsanlar neden mutlu olmadıkları bir ilişkide kalmaya devam eder? Çoğu zaman sebep düşündüğümüz gibi alışkanlık ya da yalnız kalma korkusu değildir. iki bin on sekiz yılında yayımlanan bir psikoloji araştırması çok daha farklı bir sebebe işaret ediyor. Partneri üzmemek. Araştırmaya göre kişi ilişkiden memnun olmasa bile partnerinin bu ilişkiye çok bağlı olduğunu düşünüyorsa ayrılmayı erteleme eğilimi gösteriyor. Yani karar sadece ben ne istiyorum sorusuyla değil, ona ne olacak sorusuyla da belirleniyor. Birçok insan ayrılığın karşı taraf için çok yıkıcı olacağına inanıyor. Bu nedenle kalmayı fedakarlık ya da iyilik olarak görüyor. Ama burada kritik bir nokta var. Bu algı her zaman doğru olmayabilir. Kişi partnerinin bağlılığını veya ayrılığın yaratacağı acıyı olduğundan fazla tahmin ediyor olabilir. Ve şu soru ortaya çıkıyor. Gerçekten istemediğin bir ilişkide olmak karşı taraf için iyi bir şey mi? Araştırmacıların da sorduğu gibi kim aslında onunla olmak istemeyen biriyle birlikte olmak ister?